Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Beni takip eden arkadaşlarım ve yeni izleyecek olan arkadaşlarım biliyorlar mevzuyu. Bir de bilmeyenler için anlatayım. Tabi bilenler de buraya gelmemiş olan arkadaşlarımız da var. Onlar için de bir bilgi paylaşımı yapmak istedim. Yani aile birleşimiyle buraya geldiğinizde neler yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Onları anlatacağım size. Yani sırayla önemli olanları sıraya koyarak anlatayım ben size. Şimdi buraya geldiğinizde 3 aylık bir vizeyle geliyorsunuz biliyorsunuz. 3 aylık vize geldiğinde ilk işiniz buraya geldiğinde yabancılar dairesinden randevu almak olsun arkadaşlar. Çünkü çok ileri tarihe randevu veriyorlar. Benim vizemin bitişi 10. ayın 10'u, bana 10. ayın 20'sine randevu verdiler. Ama biz, eşim kendine de randevu aldı. Biz onun randevusuyla gittik. Onlar randevuyu Ağustos'un 14'üne verdiler. Biz gittik, oturum aldık arkadaşlar. Bu arada 3 yıllık oturum veriyorlar. 1 yıl 1 yıl değil artık. Pasaportlarınızın 2 yıllık pasaportlar, 3 yıllık vermezler. Yani benimki 10 yıllıktı. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani yeni başvuracak olan kişiler, yeni evlenecek olan kişiler, pasaportu henüz çıkartmayan kişiler 10 yıllık çıkartsın en az. Çünkü 3 yıllık veriyorlar. Ben 3 yıl oturum aldım arkadaşlar. Oraları anlatacağım birazdan size. İkinci, yani ilk geldiğinizde hemen randevunuzu alın. Sonra hemen eviniz kiraysa önce belediyeye gidin arkadaşlar. İkamet kaydınızı yaptırın mutlaka. Çok önemli bu. İkamet kaydınızı yaptırın. Biz 3-4 gün 5 gün falan geç gittik biraz. Belediyeden bir kağıt veriyorlar size. Bunu ev sahibinize onaylatın diye. Hani evde iki kişi yaşadığına dair. O kağıdı ona ev sahibi size yazılı bir şekilde posta yoluyla gönderiyor. O kağıtla birlikte belediyeye tekrar gidiyorsunuz. İkamet kaydınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. İkamet kaydınızı yaptıktan sonra size belediyeden evrak geliyor. Neydi gelen? Bana geldi. Vergi numarası. Sonra sigorta numarası gelecek dediler ama hala o gelmedi. Vergi numarası geliyor arkadaşlar. Bundan sonra yapacağınız şey, ikamet kaydınızı yaptıktan sonra hemen bankadan bir hesap açtırın arkadaşlar. Mutlaka. İkamet kaydınız olmadan bankadan hesap açmıyorlar. Ben açtırdım. Sparkasse'den açtırdık biz. Ondan sonra arkadaşlar Ehliyet yenilememiz gerekiyor tabii ki de. Ehliyetler ne kadara mal oluyor? Sıfırdan alacak kişiler, hiç ehliyet olmayacak kişiler 2500-3000 euroya mal oluyormuş. Ehliyeti yenileyecek olan kişiler de 900 ile 1500 euro arası diyorlar. Henüz ben gitmedim. Artık gideceğim görüşmeye. Arkadaşlar, buraya gelince çalışabilir miyim? Hemen işe girebilir miyim diyorsanız biraz zor. Çünkü herkes oturum istiyor. Oturuma başvurmadan uzun vadeli sizlerle iş sözleşmesi yapacak olan kişilerle mutlaka işe başlayamıyorsunuz. Çünkü onlar uzun vadeli iş sözleşme, yani sözleşme istiyor, yapmak istiyorlar ama düşünsenize 3 aylık bir oturumunuz var. Onlar öyle görüyorlar. İşe giremiyorsunuz. En önemli şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya gelince anladım ben. Dil. Şimdi benim eşim Alman, Türkçe bilmiyor. Biz pat çat anlaşıyoruz. Yani dil bilmiyorsanız körsünüz, topalsınız, sağırsınız arkadaşlar. Her işinizi eşinizin yapmasını bekliyorsunuz. Çünkü hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ya mutlaka şu anda A1'i almış olan arkadaşlar, aile birleşimi bekliyor olan arkadaşlar, mutlaka boş durmayın, çalışın. Ben şimdi kursa başlayacağım bu hafta. Oraya o konuyu da anlatacağım size. Arkadaşlar, dil çok önemli. Kesinlikle. Eğer bir de eş dost akraba yoksa burada çok canınız sıkılır. Benim canım şöyle sıkılıyor. Yani dil bilmek istiyorum. Her işimi kendim yapmak istiyorum. Ki bu yaşıma kadar her işimi kendim yaptım. Ben ailemden ayrı büyüdüm hep. Yani 20 yaşından sonra, askerden sonra ailemin yanından gittim ben. Her işimi kendim yaptım. Ama dil birinci sırada arkadaşlar. Çok önemli. Ben şimdi kursa başlayacağım. B1'e kadar, B2'ye kadar devam edeceğim. Kursa süresiz diye bir kağıt geldi bana. Neyse arkadaşlar, biz eşimizin üstünden randevuya gittik yabancılar dairesine. Eşim anlattı, böyle böyle işe girmek istiyor, çalışmak istiyor, işte dil kursuna gitmek istiyor. Benim randevumla alabilir miyiz dedi. Ki nitekim başardık. Onun randevusuyla aldık arkadaşlar. Bana Yabancılar Dairesi'nden zarf geldi. Burada 3 yıl oturum, Ağustos'un 14'ü 2026'ya kadar oturum olduğunu gösteren bir belge. Bir tane kursa süresiz gidebilir diye bir belge geldi. İmzalamışlar. Ücretsiz. Kurs ücretini karşılıyor. Şimdi biz kursa gideceğiz. Sonra arkadaşlar, meslek olmayan arkadaşlar, mesleği olmayan arkadaşlara söylüyorum. Eğer mesleğiniz yoksa veya mesleğiniz var ama elinizde bir belgeniz yoksa burada denkliği vardır mutlaka. Birçok mesleğin denkliği var burada. Denklik yaptırırsınız. Hadi yırtarsınız öyle ama hiç mesleği olup da belgesi olmayan veya hiç mesleği olmayan arkadaşlar Kurs ücretlerini, ben kursa gitmek istiyorum, meslek öğrenmek istiyorum dediğinizde ücret. Ben mesela CNC torna kursuna gitmek istedim. 10.000 euro falan para istediler. 8-10 bin euro. Ama CNC kursu bize dedi ki yabancılar dairesine Job Center'dan yardım alıyor olursanız, işsizsiniz, mesleğiniz yok derseniz, ben meslek öğrenmek istiyorum. Burası destekliyor arkadaşlar. Bir sertifikalı yani belgeli meslek sahibi olmanızı burası destekliyor. Ausbildung diyorlar ona. Ausbildung yapmak istiyorsanız mutlaka öyle. Ben su tesisatçılığı ve kalorifer ikisini aynı anda, ısıtma soğutma diye geçiyor. İkisi aynı anda bir kurs var. Ben ona gitmek istiyorum. Bu kurs ücretlerini ya Job Center karşılayacak. Hem size belli bir biraz para verecek. Onu o karşılayacak. Ee, <clears throat> bilmiyoruz. Şimdi biz dil kursuna yazılacağız. Ondan sonra Job Center'a gideceğiz arkadaşlar. Job Center'a da ben kurs görmek istiyorum diyeceğim. Bilmiyorum, dil öğrenmeden kimileri diyor ki işte bazı yerler B1'e gelmeden sizi şeye göndermez. E, meslek yapmaya göndermez diyor ama herkesten duyduğum şey, yani meslek yapmak istiyorsanız sizi ya Job Center masraflarınızı karşılar. Hangi mesleği yapmak istiyorsanız. Ki ben de öyle yapacağım. Bir taraftan boş durmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok canım sıkılıyor. Tamam, dışarıya çıkıyorum, dolaşıyorum. Eşim sağ olsun götürüyor, gezdiriyor, dolaştırıyor. Her gün bir yerlere gidiyoruz işten geldikten sonra. Hani yakın çevredeki ilçelere gidiyoruz. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. En önemli şey dil, meslek. Yani mesleğin de varsa dilin yoksa yine hiçbir şey yapamıyorsun. Düşünsene ya, iletişim kuramıyorsun. Ya orada Türk çok, herkes Türklerle konuşuyor her yerde. Yok öyle bir şey arkadaşlar, kesinlikle. Mümkün olduğu kadar Türkçe konuşmayın, Almanca öğrenmeye çalışın. Bu çok önemli. Şimdi Türk firmaları var çalıştırmak isteyen. Ee, yani kötü bir şey demek istemiyorum ama düşün yani en düşük saat ücreti 13 euro ama bunlar 7-8 euroya gel çalıştıralım seni sigortasız kaçak falan diyenler oldu. Yani biliyorsunuz Türkiye'de bunun tabiri var. Bir şey demek istemiyorum. Neyse, tabii ki ezdirmeyin kendinizi. Dil öğrenirseniz ezdirmezsiniz arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Dil biliyorsanız çatır çatır hakkınızı savunursunuz. Burada da herkes, kimse de 13 euroya çalışmıyor saati. 13 euroya çalışıyorsan 2200 euro yapar brüt. %35 kesinti olsa 1550-1600 euro maaş alırsınız. Ama burada kolay kolay kimse o fiyatlara çalışmıyor arkadaşlar. Genelde 17-18 euroya çalışıyorlar saat ücreti.
Hayat Almanya'da nasıl dersiniz arkadaşlar, şöyle tertipi, düzeni, disiplini seviyorsanız böyle kurallara uymayı, ya keşke şu adam da kurala uysa da böyle yapmasa dediğiniz oluyorsa Türkiye'de, burada kurallar var. Çok güzel. Ben severim tertip, düzen, temizlik, disiplin. Ben bunu sevdiğim için ben buraya o yönü çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Havası nasıl derseniz bu aralar güneşli. Geldiğimin ilk 15-20 günü 2 gün yağmur, 2 gün bulut, yarım gün güneş. Aynı günün içinde güneş, yağmur, bulut, rüzgar. Böyle değişken bir havası var. Ben Batı Karadeniz bölgesinde yaşadım 17-18 sene. O yüzden alışkınım bu şeye. Ama sürekli güneş gören, sıcak gören memleketten geliyorsanız burası biraz alışmanız zaman alabilir. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ehliyet çok önemli. Çünkü ehliyetle iş arayan da çok. İşçi arayan da çok ehliyetli. Bir an önce ehliyetiniz değişsin. Ben son işim kaldı. Kursa gitmek ya dil kursu, meslek yapmak, bir de ehliyetimi yenilemek. Oturumum geldi çok şükür. 9. ayın 19'unda bize randevu vermişler. Yani şu an kağıtta yazıyor 3 yıl oturum verildi diye burada yazıyor ama oturum kartı kimlik gibi oluyormuş işte. Onu almamız için de 9. ayın 19'unda ya kendiniz gelin ya eşiniz gelsin. Üçüncü kişiler gelecekse vekalet getirsin diye yazmışlar. Tabii kendim de gidebilirim. Bu kağıtla birlikte eşimle de gidebiliriz. Bunun hiç fark etmiyor. Yani oturum kartınız geldikten sonra 3 yıl oturumunuz var. Ondan sonra artık size kalmış. Sizin gayretinize, sizin çabanıza. Ondan sonra size güzel bir hayat bekliyor diyelim. Şöyle diyelim, mesleğiniz güzelse güzel paralar kazanırsınız arkadaşlar. Bir de şunu duydum. Diyelim ki Job Center'dan para alıyorsunuz. Duydum derken araştırıyorum arkadaşlar. Ben hiç durmuyorum. Sürekli araştırıyorum. Job Center'dan yardım alıyorsunuz ama bir iş buldunuz. Arabayla gidip gelmeniz gerekiyor. Job Center size destek veriyormuş araba alabilmeniz için. Yani sizin size verdiği 500-600 neyse verecekleri paradan, eurodan içinden kesiyormuş. Kimisi kredi veriyormuş. Bunu işe girdikten sonra belli bir aralıklarla faizsiz bir para veriyormuş. Onu ödersiniz. 8000 euroya kadar araba, 8000 euroya da çok güzel arabalar var yani burada. Yani 1500 eurodan başlıyor arabalar arkadaşlar. Bir telefon fiyatına bile araba var.
Yani söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Ehliyet de çok önemli. Bir de forklift ehliyeti almak isteyen arkadaşlar varsa, hiç forklifti kullanıp da hiç ehliyet olmayanlar, burada forklift ehliyeti almak kolay. Yani 3-4 saat forklift sürdürüyorlar. Bir tane kağıt veriyorlar. Kart gibi böyle. Büyük bir kart. Ondan forklift ehliyeti almış oluyorsunuz. Onu da alacağım. O da 150 euro ile 228 euro arası arkadaşlar. Bir gün içinde alıyorsunuz yani forklift ehliyetini. Bunu da söylemiş olayım. Başka bilmek istediğiniz, benim anlatırken unuttuğum şeyler olabilir. Buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Birçok arkadaşım biliyor, yazıyorum, cevap veriyorum. Kimisine numaramı veriyorum, arıyoruz, yardımcı oluyorum. Hala yardımcı olduğum özelden arkadaşlar var. Takip etmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Yazıyorsunuz, yorum yazıyorlar. Mesela orada yazıyor, şu kadar takipçi var diyor. O kişiye o kadar yardımcı oluyorum. Ya bir de takip etsen diyorum. Etmiyor. Neyse, canı sağ olsun. Arkadaşlar araba videosu paylaştım ama çok bir yer gezemedim. Farklı farklı markaları satılan bir büyük galeri göremedim hala. Dortmund merkezde varmış. Oraya gideceğiz bir gün. Market fiyatları derseniz buradakilere göre işte çok pahalı diyorlar. Hani şöyle pahalı. Önceden işte 80 kuruşa alıyorduk. 80 sent alıyorduk. Şimdi 1 euro oldu diyorlar. Buna zam diyorlar burada. Yani bizim orada günlük geliyor. Hani hesaplarsanız 10 günde bir geliyorsa üstüne lira lira ekleniyor. 5 lira, 3 lira birden zam geliyor. Yani burada öyle çok aşırı bir enflasyon yok. Yakıt fiyatları, benzin 1.70, 1.80. Yani benzinin kalitesine göre de değişiyor. 1.90'a kadar benzin var. Yani Super Plus var bir tane benzin. İşte dizel 1.75 öyle o civarlar. Gaz 95 sent gazın fiyatı. Yani bence burası eğer güzel bir işiniz varsa çok güzel paralar artırabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah hayırlısı bakalım arkadaşlar. Gelecek olan arkadaşlara bilgiler vermiş olduk böylece. İlk yapmanız gerekenleri anlattım arkadaşlar. Mutlaka bunları yapın. Dili mutlaka öğrenin arkadaşlar. Dil çok önemli. Yani ilk başta dil var. Yani %100 dil biliyorsanız her kapı açılır. Her şeyi yaparsınız arkadaşlar. Hakkınızı savunursunuz. Bunu nasıl yapacağım dersiniz. Böyle yapmam mı gerekiyor? Nereye gitmem gerekiyor? O kişilerle, her görüştüğünüz kişilerle bir iletişim kurabilirsiniz. Yani dil bilmiyorsanız böyle mal mal bakıyorsun arkadaşlar. <laughs> Vallahi mal mal bakıyorsunuz. <laughs> Yani bazen böyle öksüz gibi hissediyorsunuz diyor. Ben ne yapacağım bu dili diyorsunuz. Bakın arkadaşlar.
Ya size şaka gelebilir. Bu Türkiye'den getirdiğim kitap. Bunu da tavsiye ederim. Güzel bir kitap. Hem Türkçesi yazıyor altında. Bunları eşimin teyzesi bana hediye aldı. Öğreneyim diye. Ondan sonra bunu almış. Şu kitap 9.99. Yani çalışıyorum, evde de çalışıyorum, gece de çalışıyorum. Mutlaka dediğim gibi dili öğrenin. İlk başta neydi arkadaşlar? İlk geldiğinizde hemen Yabancılar Dairesi'nden randevu alıyorsunuz. Hemen ikinci, üçüncü gün başlayın. Hiç durmayın. İkametgah kaydınızı. Belediye size bir kağıt verecek. O kağıdı ev sahibine göndereceksiniz. Ev sahibi o kağıdı onaylayacak, size gönderecek. Siz tekrar belediyeye gidip ikametgah kaydınızı yapacaksınız. Sonra hemen bankaya gideceksiniz arkadaşlar. Bankaya gittikten sonra boş durmayın, gezin. Fahrschule'leri gezin. Yani ehliyet kurslarını gezin. Fiyatları öğrenin. Türk firmaları da var. Yani bunları öğrenin. Ya, sonunda Yabancılar Dairesi'ne gittiğinizde evraklarınız hazır olsun. Yani boş gitmiyorsunuz tabi oraya gider. İkametgah kaydınızı götürüyorsunuz. Resim çekineceksiniz arkadaşlar. 4-6 tane falan çekinin. Ondan sonra resim, pasaport, ikametgah kaydıyla şeye gidiyorsunuz, Yabancılar Dairesi'ne. Ondan sonra bankadan hesabınızı açtırın arkadaşlar. Hiç yani bütün işlemleriniz burada yavaş ilerliyor. Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. O yüzden burada her şey randevu, her şey termin termin. Böyle arkadaşlar, hayat güzel ama 2 gündür havuza gittik. Yani 2 gündür, dün havuzdaydık. Dünden önceki gün de havuza gittik. Farklı farklı. Havuzlar çok güzel. Niye şöyle güzel? Farklı farklı bir tesisin içinde bir olimpik havuz var, bir tane derin havuz var, bir tane derin büyük olimpiğin kapalısı var, bir tane açığı var. Jacuzzi gibi havuzları var, saunalar. Arkadaşlar saunalara burada çıplak giriyorlar. Söyleyeyim. <laughs> Duş alırken de çıplak Almanlar görebilirsiniz. <laughs> Ben bunları gördüm. Yani saunaya girmedim ama duş alırken çırılçıplak duş alanları da gördüm. Yani kimse kimseye bakmıyor, rahatsız etmiyor. Ama burada da yine söyleyeyim. Havuza denk geliyor. Arap, Suriyeli. Havuzun uzunla yüzüyor millet. Herkes uzunla uzunla yüzüp gidip geliyor. Bizim bu Suriyeliler, Araplar enine gidip geliyor arkadaşlar. Yüzerken çarpışıyorsun. Ben iyi bir yüzücüyümdür. İki kere çarpıştık. Dedim sen Suriyeli misin? Evet dedi. Havuz dedim. Anladım. Türkçe de bilmiyor. Böyle anlattım. Böyle yüzeceksin dedim. Tersine yüzmeyeceksin dedim adama. Her yerde belli etmeyin kendinizi dedim ya. Hani biraz da söyledim anlamadıkları için. Hani arkadaşlar her yerde var maalesef. Yani Bunlarla da karşılaşırsınız. Sinirleriniz bozulabilir maalesef. Öküz gibi her yere herkese bakıyorlar. Bütün kadınlara, kızlara bakıyorlar. Yani Türk ırkı güzel gerçekten. Kürt kardeşlerimiz de öyle. Bizler de öyle. Ama Arapsa hiç hiç hoş şeyler görmüyorum arkadaşlar. Burada da görmüyorum maalesef. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Irkçılık yapmıyorum ama bu kadar da belli etmeyin ya arkadaşlar ya. Gözünüzü seveyim ya. Adam olun ya. Biraz dedim adam gibi olun ya. Neyse arkadaşlar, bolca Türk görürsünüz burada gezerken. Diyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa mutlaka yazın. Ben mutlaka cevap veriyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi, like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.